Gel.
Şeniz Hanım, ben şey diyecektim.
Agah nerede Nurten?
Çalışma odasında efendim. Beni de şeye gönderiyor da.
Git. Nurten nereye gönderiyorsa git.
Ay aklımı aldın ya.
Ha, aklın başındaydı yani ben gelmeden önce.
Ne var ki bunda yani ben öyle şey... Organizasyona bakıyordum ben. Ne var bunda?
Ha, gördüm ben senin organizasyonunu. Bir haftadır da sürekli görüyorum zaten de pek hoşuma gitmiyor.
İyi. Madem bir haftadır hoşlanmadığımız şeylerden bahsediyoruz. Şu bir haftalık düğün telaşının içine dalmadan önce nerede kalmıştık? Bir hatırlayalım bakalım. Korkma korkma. Asayiş Berkemal. Saftoron karın gelinliğini giyiyor.
Damla bana bak.
Bakıyorum. Bakıyorum ama cevap alamıyorum. Hani sen hunharca aptal yerine koyup çok utandığın karın için bir şeyler yapacaktın. Bu muydu yani? Düğün mü yapacaktın?
Kendini kurtarmak için beni suçlama. Şu düğün telaşı bitsin. Konuşacağız seninle.
Babaanne çeksene.
Dur.
Aa!
Ah, kız vallahi fırt diye fırlayacak bebecik şuraya. Deme kadın böyle elbise giyer mi hiç? Geç çıkar şunu, bol bir şeyler giy üstüne.
Bol mol giymem ben. Gideceğim ben o yemek masasına en güzel halimle oturacağım babaanne. Hadi lütfen vallahi yap.
Kız bana bak. Gelinle mi yarışıyorsun sen? Vallahi Agah Bey'e bırakmam, kendim paralarım seni.
Ne oldu senin Agah Bey'ine? Hani benim üstüme çizik atmıştı? Hani ben o köşke giremezdim. Köşkü sokağından bile geçemezdim.
Allah acıdı halimize de şans bir daha güldü yüzümüze. Bana bak. Bunu da o kara gözünle harcarsan...
Öyle uslu, öyle bir hanım olacaksın ki o adama izlediği o uğursuz görüntüleri unutturacaksın. Kocam diyeceksin. Kocam nerede diyeceksin. Başka da bir şey demeyeceksin.
Geldiler. Babaanne çantamı al tamam mı? Bak çantam odada babaanne.
Tamam dur geliyorum.
Heh, ben hazırım. Bir kuaföre gitmem lazım. Fön çektireceğim. Babaannem de çantamı arıyor geliyor şimdi.
Kız nereye koydum bulamıyorum.
Yalnız siz değil Ceren Hanım.
Ne? Ben niye gelmiyorum ya?
Siz burada kalıyorsunuz. Agah Bey sadece babaannenizi bekliyor.
Ben o Agah Bey'in.
Ah, bu nasıl iş Cihangir Bey oğlum? Bir yanlışlık var bu işte. Gebe kadın koca gece evde tek başına bırakılır mı?
Ben bekleyeceğim Ceren Hanım'ın başını bu gece, merak etme.
Hoş geldin Agah.
Hoş bulduk Şeniz.
Neredeyse 10 gün sonra ilk kez evine geldin.
Bilmem ki. Evimde miyim? İnsan eşyalarını kapının önünde bulduğu yere evim diyemiyor da.
Sen pek konuşma niyetinde değilsin. Farkındayım ama şu müthiş fikrin olan düğün yemeğinden önce konuşmamız gerekiyor bence. Çünkü benim parmağım boş ve bu küçük detay misafirlerin gözünden kaçmayabilir. Yani parmağımda yüzük yokken mutluluk pozları vermemiz ne kadar inandırıcı olabilir ki?
Poz vermene gerek yok Şeniz.
Poz vermeme gerek yok. Peki. Sana gönderdiğim boşanma protokolüyle ilgili konuşmamıza gerek var ama. Değil mi?
Yok.
İmzaladım.